doksanların sonları, doksan sekiz doksan dokuz filan, bu Nokia'nın elli bir onları filan patlamış o dönem, herkes deli gibi elinde yalan oynuyor o dönem. Elektrik elektronik işleriyle ilgileniyorum. Küçük de bir dükkanım var Karaköy'de, bu pasajın içinde. Benim yanındaki dükkan da telefoncu. Para basıyor adam. Deli gibi para basıyor. Ayarda oluyorum yani piçe. Neyse bir gün akşam saatleri pasajdayım. Herkes dükkanını kapatmış. Ben de kapatacağım gideceğim zaten, müşteri de yok. Bir tane bayan girdi içeri. Allah'ım ya. on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi o yaşlarda yani. Böyle sarışın, yeşil, mavi gözlü. Yeşil mavi arası. Siyah da olabilir. Etekli metekli. Güzel yani, alımlı bir bayan. Dedi pardon dedi beyefendi dedi, bakar mısınız falan filan. Dedim bakıyorum buyur. Dedi bana Nokia şarjı lazım, sizde var mı? Dedim şimdi bayan, birincisi dedim burası telefoncu değil. İkincisi dedim ince uçlu mu kalın uçlu mu lazım? Değil mi? Dedi kalın uçlu lazım. Dedim gene de bir bakayım belki vardır. Eğildim tezgahın altına. Harbiden de var. Kalın uçlu. Çıkarttım dedim al dedim, bu senin işini görür. Dedi borcum ne kadar? Dedim para istemiyorum. Telefoncu değilim ben, bunu satmıyorum dedim. Gerizekalının biri unutmuş dedim. Burada al dedim. İşini gör. Yok dedi ben dedi para vermezsem dedi almam dedi. Vallahi dedim bayan ben de senden para almam. Öyle ya. Dedi yok ben dedi karşılıksız dedi hayatta dedi böyle bir şey dedi almam dedi kimseden dedi, ben dedi öyle bir insan değilim dedi. Naz edecek dedim yani. Tatlı tatlı tartışıyoruz yani. <laughs> Böyle gözleri de çok güzel. Yeşil mavi tam hatırlamıyorum. Güzel ama yani. <laughs> Allah Allah ya, ne yapacağız ne edeceğiz? Dedi o zaman dedi ben dedi bunun karşılığını dedi bir şekilde öderim dedi. Başka bir şekilde öderim dedi. <laughs> Allah Allah ya. Akşam akşam diyorum şimdi ben de. Bak dur asıl o mevzu der. Dedim nasıl ödeyeceğim filan. Benim dedi akşam dedi kalacak yere ihtiyacım var dedi. Bak şimdi. <laughs> Aman koyayım. Dedim nasıl kalacak yere ihtiyacım var ya? Nasıl dedim yani kalacak yerin hani yok mu dedim ya, nasıl dedim. Kalacak yere nasıl yani dedim, biraz şaşırdım yani. Kalacak yerim yok dedi. Ev lazım bana dedi, kalacak yer lazım dedi. <laughs> Allah Allah. Yeni mi geldin dedim İstanbul'a. Dedi he yeni geldim, az önce dedi otogardan indim dedi. Ya dedim bacım. Bacım demedim de. Ya dedim bayan böyle şey olur mu dedim ya. İstanbul'a dedim sen niye geldin dedim. Önceden dedim planlamadım değil mi? İnsan planlar yani. Dedi yok falan filan, ben böyle spontan yaşıyorum. Kalacak bir yer buluyorum illaki dedi. Ama dedi istemiyorsan almayayım gelmeyeyim dedi. Dedim yok istememek değil. Mevzu o değil dedim. Şimdi dedim senin burada dedim bir aciz bir durumun var. Ben o durumundan istifade etmeye çalışıyormuş gibi olmak. Sonuçta dedim yani namusuna böyle göz dikiyor gibi görünmek de istemem dedim. Bu bir şaşırdı. Bir dur, duraksadı böyle. Etrafına baktı falan filan. Allah Allah dedi yani İstanbul'da dedi böyle iyi niyetli bir adama <laughs> nasıl rastladım dedi herhalde kendince.
Benim dedi gerçekten de dedi kalacak yere ihtiyacım var dedi yani. Mümkünse sevinirim dedi. Şimdi kız da Allah var yani güzel bir kız. Bacaklar filan, göğüsler filan dolgun yani güzel. Dur dedim dükkanı kapatayım beraber gidelim dedim buradan dedim şimdi. Zaten dedim saat dedim altı buçuk oldu, bu saatten sonra gelecek müşterinin namına koyayım dedim. Tamam filan çekti. Kapattım da arabayı, indirdim çektim aşağı. O zaman benim ev Beyoğlu'nda. Bu İstiklal'in paralelindeki caddenin arkasında, arkasındaki paralel caddenin bir karşısındaki caddenin orada paralelinde yani tam tarlabaşıyla şeyin arasında kalıyor. Kasımpaşa'nın nezih bir yer yani. Neyse kapattım dükkanı, çıktık. Gel seni dedim İstiklal'den yürüteyim dedim. Hem dedim İstiklal Caddesi'ni görmüş olursun dedim. O falan filan çıktı, sevindi bu. Yürüyoruz İstiklal'de. İstiklal o zamanlar İstiklal ama yani. Oraya çıktın mı içine açılıyor yani böyle ferahlın yani. Her, her taraf cıvıl cıvıl ışıklar, müzikler. Şimdi ne amına koyayım, çim adam gibi geziyor Araplar. Tadı kaçtı, eski tadı kaçtı. Neyse yürüyoruz. Arada da konuşuyoruz tabi, sohbet ediyoruz. O beni tanımaya çalışıyor, ben onu tanımaya çalışıyorum. Sen dedi nerelisin filan. Ben dedim Adanalıyım. O dedi ben dedi Adanalıları çok severim. Adanalılar dedi harbi insanlardır. Eyvallah dedim. Haklısın, doğru dedim. Sen dedim nerelisin? Başar dedi ben dedi dünya insanıyım falan filan böyle. Özgür kız takılıyor yani, anlıyor musun? Dedim o tamam. Özgür özgür <laughs> artık yani. Sohbet muhabbet derken eve vardık. Benim ev altıncı katta, çatı katı, asansör yok. Biraz yürüyorsun yani. Ama özellikle ben zaten sevmiyorum asansörü. Neyse ben açtım kapıyı, bu girdi içeri. Hiç yabancılık da çekmiyor amına koyayım. Gitti içeride oturdu. Evde bir artı bir zaten yani. Bir oda bir kapı. Dedi sen ne kadar dedi hoş dedi tatlı bir insansın böyle de falan filan dedi. Ben de dedim sağ ol dedim yani. İnsanlık halidir dedim. Yarın dedim ben bir gün dedim gelsem dedim sen esnaf olsan desem ki benim kalacak yerim yok. Evine davet etmem mi dedim. Etmem dedi. Bir sessizlik oldu dedim ne içersin falan. Dedi boş ver şimdi sen dedi ne içersin falan filan dedi. Burası dedi çok sıcak değil mi dedi. Dedim doğru sıcak. Ben dedi üstümü başımı çıkartayım dedi. Haklısın dedim çıkart. Borç dedi bu üstünü çıkarttı. Şimdi memeleri de dolgun. Allah Allah diyorum ben. Öpmez misin dedi. Dedim neyi falan. Kapıyı amına koyayım dedi. <laughs> Şakacı da bir kız. Dedim memelerimi öp. Öpmez misin dedi yani. Valla dedim öperim. Öperim dedim. Hangisini dedim öpeyim. Dedi fark etmez sen dedi gel dedi. Bir anda oluyor ha. Bak yani anlatsam inanman derler ya. Öyle işte. Olaylar gelişiyor amına koyayım. Neyse gittim yanına. Güzel de öpüyorum. Ben bunu öperken bir yandan da eteğini sıyırıyor bu. Hangi oda dedi senin yatak oda? Dedim bu oda değil. Demek ki öbür oda amına koyayım. Ev bir artı bir zaten. Kalk dedi oraya gidiyoruz dedi. Dedim hayırdır filan ne yapacaksın yatak odasında? Sen dedi gerizekalı mısın dedi. Dedim düzgün konuş. Yok dedi harbiden dedi merak ediyorum dedi. Gerizekalı mısın yoksa salağa mı yatıyorsun dedi yani. Dedim salağa yatıyorum. Vallahi dedi ben seninle sevişmeye geldim. Ben dedi arzuluyorum yani dedi. Çok arzuluyorum. Dedim haklısın. Olur. Geçtik oraya. Çarşafı kaldırdım. Bir güzel.
Derken ben bıraktım tabii. Bu zaten defalarca artık yani. <laughs> Ortalık yani. Sel götürüyor öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ederim dedi. Çok iyi bir insansın dedi. Dedim doğrudur, doğrudur. Bana dedi müsaade. Dedim hop nereye gidiyorsun falan demeye kalmadan çıktı gitti bu. Çıktı gitti. Ne adını biliyorum, ne telefonunu biliyorum. Gitti. Bir daha da gelmedi. Bu da böyle bir anekdot. Evet.